Neymiş efendim? İngiltere kraliçesi ölmüş. Yas ilan edeceklermiş 12 gün. Ya çok acayip bir konu bu ya. <laughs> Şimdi o zaman bugün bir motovlog çekelim. İşe doğru gidiyorum. Günlük olaylara da değinebiliriz sonuçta, motovlog adı üstünde. Neymiş efendim? İngiltere kraliçesi ölmüş. Britanya sınırlarında şu kadar gün yas ilan edilecekmiş. Herkes sıraya girdi taziye bildirmek için. Ya çok acayip bir konu bu ya. <laughs> 2022 yılında olanları böyle hayretle izliyorum. Ve bu olayların gerçekleştiği toprakların dünyaya demokrasi, insan hakları satan, ihraç eden yerler olarak gözüküyor olması da ayrı bir komedi. Hep motosikletten bahsedecek değiliz. Günlük olaylar. Ne? İngiltere kraliçesi ölmüş. Yani bu saçmalığa da bir değinmek gerekiyor herhalde. <laughs> O zaman Samsun'dan herkese selamlar. Güneşli bir gün. İşe gidiyorum. Birkaç gündür yağmur vardı. Eylül ayındayız. Yaz bitti sayılır artık. Motosikletinde bayağı canlı çıkardık. Bak 6000 küsür kilometre olmuş. Yani motosikleti alalı bir 7-8 ay oluyor ama neredeyse rodajı ne zaman yaptım? Haziran'da yaptım. Yani o zamana kadar doğru düzgün sürmemiştim. 5-6 bin kilometre yol yapmışız neredeyse. Yani iyi sürdük Haziran'dan bu yana. İşe doğru gidiyorum. Bu arada kanalda 10.000 aboneyi geçti. Yani bunun için nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Aslında 10.000'e özel bir video yapmayı hak ediyor bu durum ama henüz aklımda bir şey yok. Olursa biraz geçkinken de yapsak herhalde sıkıntı olmaz. Onun için de ayrıca teşekkür edeyim. Hani öyle çok seri içerik üretebilen birisi olamadım. Özellikle X-Max'ten sonra ben daha çok video çekerim diyordum ama öyle olmadı işler. Çok daha fazla motosiklet sürmeme rağmen biraz ihmal ettik. Hal böyleyken abone sayımız benim için önemli bir eşiği atladı. <laughs> Yani şimdiden sonra rahatlıkla benim de bir kanalım var. Önceden de diyordum ama şimdiden sonra koskoca 10.000. Yani baktığımız zaman şöyle sunabilirim hatta. Karadeniz'in en büyük motovlog kanalından herkese selamlar desem herhalde çok yanlış olmaz.
Aynen.
Benim bildiğim kadarıyla başka yok. Varsa arkadaş bilirsin. Yani Karadeniz'de, özellikle Samsun'da benden daha fazla abonesi olan YouTube'a içerik üretenler var. Benim bildiğim var, bilmediğim de vardır ama motosiklet özelinde sanırım yok. Neyse, oradan gelelim şimdi <laughs> İngiltere Kraliçesi'ne. Yani 2022 yılında dünyaya medeniyet, demokrasi, insan hakları dersi vermeye yeltenen bu Batılıların bir kralının kraliçesinin oluyor olması bir tek bana mı tuhaf geliyor bilmiyorum. Çok enteresan bir konu. Gerçekten ülkelerinde hani sembolik de olsa, ki tamamen sembolik değil, kendisi sınırlarını sembolik olarak tutmayı seçse de yasalar gereği bu parlamenter monarşide hanedan ailesinin, yani devlet yöneticisinin aile olarak değil de baştaki kişinin, kralın, kraliçenin ya da ne isim veriyorlarsa yetkileri var. Ve bunların ciddi bir ödeneği de var. İşte İngiltere'de neydi? 160 milyon pound muydu? Yani 1 lira da olsa neyse, sonuçta bunlar çalışıp kazanmıyorlar bunu. Böyle bir zümre var ve kendi halkları bunu normal karşılıyor gibi gördüğüm kadarıyla. <laughs> Yani hani şu bana tuhaf geliyor. Şimdi biz mesela bazı konularda göreceli olarak doğru işler yapamayabiliyoruz. Mesela bizim ülkemizde bir tutuklama oluyor. Bu çokça eleştiri alabiliyor bizim tarafımızdan. Otokratik bir baskının sonucu gerçekleşmiş gibi bir izlenim verebiliyor bu tutuklama. Atıyorum bir siyasi ya da gazeteci tutuklaması. Hemen Batı dünyası ayağa kalkıyor böyle, vay efendim bu yaptığınız yanlış, insan haklarına aykırı. Ya tamam da kardeşim, senin kralın var. <laughs> Senin kralın var yani. Kral olan birisinin bizim kendi iç işlerimizle alakalı demokratik bir uygulamamıza yorum yapması ne kadar mantıklı ya. Bu bana çok tuhaf geliyor. Misal bugün 2022 yılındayız. 2023 yılında bir seçim olacak bizim ülkemizde. Ve seçim sonucuna göre yani yönetimin değişmesi ya da değişmemesi gündem olabiliyor. Bugün muhalefet tarafı ben alacağım diye 20 yıllık bir iktidarın olduğu ülkede dahi seçimle başa gelebileceği inancını taşıyor. Burada yorum yaparak söylemiyorum bunu. Öyle ya da böyle bizim bir demokrasi kültürümüz oturmuş. Ama bizi eleştiren kişilerin kraliçesi var. Bak bu sadece İngiltere, Britanya'ya özel değil. Britanya dediğimizde zaten kaç, 10 küsür ülkeyi kapsıyor. Eski sömürgelerinde bu İngiliz Milletler Topluluğu adı altında hala sembolik de olsa Kraliçeleri, kraliçe devlet başkanıydı onları. Şimdi kral devlet başkanları olacak. Onun atadığı bir vali hükmünde kişi yönetiyor aslında orayı. 15 küsür, 10 küsür ülke, 15 olabilir. İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlı. Ama Avrupa'ya bakacak olursak benim şimdi ilk hatırıma gelenler Hollanda'nın kralı var. Belçika'nın kralı var. İspanya'nın kralı var. Hatta bu çok daha fazla insanların öykündüğü, gitmek için 40 taklalar attı. Norveç'teki şey olsam diye sloganlar ürettiği İskandinav ülkelerinden Norveç ve İsveç'in de kralı var. Vatikan zaten hani farklı bir statüde. Orası doğrudan monarşiyle yönetiliyor. İşte Batı yani bizim böyle muasır medeniyet olarak gördüğümüz Batı. Gerçekten bana çok enteresan geliyor bu konu. <laughs> Sabah sabah dert almadı beni ama öyle aklıma geldi işte. Ya sınıf bilinci olmayan, hatta yani şey diyebiliriz, gerçekten sınıf bilinci yok bu İngilizlerin. Bütün olarak alırsak hatta Batı'yı bile. Lümpen ya bu. Lümpen bunlar. Lümpen proletaryalar. Kendilerinin ne olduğunun farkında değiller. Sınıf bilinçleri yok ama işlerine geldiği zaman çok güzel başkalarına, kendileri gibi olmayanlara akıl vermekte, istikamet çizmekte bir sakınca görmüyorlar. Batı ikiyüzlülüğü. <laughs> Bu arada hani şey anlaşılmasın. Anlaşılabilir. Çok önemli değil de ben yine belirteyim. Hani öyle Batı düşmanı falan hiç alakam yok yani öyle şeylerle. Hiç yorum yapmadan o tanımları yapmaya çalışıyorum. Sadece bu Batı'nın bir ikiyüzlülüğü olarak önümüze çıkıyor. Hatta buradan bizim taraftan da şöyle bir savunma gelebiliyor. Daha irticai yaklaşan kişilerde. İşte efendim bak onlar da sembolik de olsa var, bizim hanedanımızı neden gönderdiniz gibi yaklaşan kişiler olabiliyor. Ya buna diyecek bir şey yok. Bunlar her ülkede olan geri kafalı insanlar. Ya bugün 2022 yılında özgürlüğü değil de sembolik de olsa başında kendi vergilerinle finanse ettiğim bir zümrenin seçilmiş değil, tamamen babadan oğula ya da babadan oğula tabiri kullanılabilir. Aslında hani doğrudan babadan oğula geçmese de üst nesilden alt nesile aktarılan bir temsil gücünü istemek çok ilkel bir düşünce. Saygı da duymuyorum. Ya saygı duymak mecburiyetinde değilim ama tepki de gösterecek değilim. O işte öyle belirtmiş olalım. Yani demem o ki böyle Batı, alo <laughs> bize akıl vereceğine ya biraz kendine bakman gerekiyor ya işin sonunda. Fikir belirtemezsin ya. Ya bu nasıl normal karşılanıyor 2022 yılında? Bir de tabii şimdi İngiltere'nin kraliçe 70 yıldır baştaydı haliyle. Epeydir onlarda böyle bir tören merasimi falan da olmuyordu taç giyme gibi.
Ne bileyim evlilik törenleri falan müsamere havasında geçiyordu ama böyle bayağı kral seçme gibi bir durumları epey zamanda yoktu. Bu modern çağda, bilimsel çağda en son tarım devriminden kalmış alışkanlıkları var. Çok tuhafıma gidiyor bu konu. Kraliçe ne kardeşim ya, öyle bir şey olabilir mi? Sembolik olarak böyle bir makam, yani sembolse al sarayı duruyor işte orada. Sarayı yıkacak haliniz yok. Makamı feshedersin bizim yaptığımız gibi. Al işte bize de mesela hani sembolik, git İstanbul'a, sur içinde gez. Milyon tane sembolü var eski zamanların. Bizans'ından tut Osmanlı'ya kadar. Şimdi orada ekstradan kanlı canlı bir şahıs görmeye benim vergilerimle orada oturtmama gerek var mı sarayda? <laughs> Yok. <laughs> Yani değişik. Neyse, bu vesileyle bizleri bu saçmalıklardan kurtaran rahmetli Mustafa Kemal Atatürk'e de şükranlarımı belirtiyorum kendi adıma haliyle. Allah razı olsun. Şu anda çevre yolundayız. Bu videoda böyle bir video olsun. Ne oldu? İngiltere Kraliyet ailesine salladığım bir <laughs> videoda çekmedim demem artık. Onun dışında işe gidiyorum. Bugün günlerden cumartesi saat 9.30. 9.30 onu buluyor işe gitme. Vallahi bendeki keyif de bak İngiltere Kralı'nda yok. Onda gidemez işe yani. <laughs> Herkese selamlar, saygılar. Videomu beğenebilirsiniz, beğenmeseniz de olabilir. Bir şekilde işte, yani belki her videoda böyle kanalıma abone olun deseydim işte 10.000 oldum yani, bir şekilde oluyor demek ki bu. Tabii birkaç sansasyonel video sayesinde oluyor bu, onun da farkındayım. Neyse öyle. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.